Merhaba arkadaşlar. Eftelyanin Mekikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daire modelinin yapımını paylaşacağım. Bunun için alt ip olarak ben kendini kullanacağım arkadaşlar. Yakıp e, başlaması biraz zor oluyor bu modellerde. Şu şekilde ipi elimle aya bu şekilde ayarlıyorum yani. Arasını mesafe bırakırken şurası tam bu hizaya gelmiş oluyor. Burada alt ipimi ikiye büküyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Tekrar arasını açtım ve alt ipi ikinci defa ikiye büktüm. Buraya da bir tane düğüm atıyorum. Arasını açtım. Buraya on beş tane düğüm atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Çok hafif sıkıyorum ve ilk ikinci alt ipimi çektim. Bu şekilde ipin hareket etmeyen kısmı motifin üzerinden getiriyorum. Diğeri arkada kalıyor. Ee, mekikteki ip de arkadan geliyor arkadaşlar. İpin hareket etmeyen kısmı motifin üzerinde, mekikteki ip şu şekilde arkadan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Arada bir de sıkılaştırıyorum. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş tane düğüm attım. Bir tane daha atıyorum ve ipin arka tarafa düşmesini sağlıyorum.
Yakıyorum. Alt ipimi çekmeden önce düğümleri hafif sıkılaştırıyorum. Şu şekilde ayarlayıp alt ipimi çekiyorum. Daire modelinin yapımı bu şekilde arkadaşlar. Yazmaya eklerken bu ipleri bırakmamın sebebi iğneyi buna takıp eklemeniz. İğne oyasıyla geçirecekseniz eğer iğneyi buna takıyorsunuz. Kendi rengiyle ekleme yapıyorsunuz. Ee, deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.